Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün i20'deyiz. Öyle ufak bir gazlama tarzı gezinti videosu çekelim dedim. Bu sefer sabitledim telefonu. Önce bir lastiklere kontrol edeceğim de havası inik gibi geldi. Sanırım kaçırıyor. Her bindiğimde lastiği şişiriyorum neredeyse. Bir onu şişireyim. Olmazsa haftaya da gidip lastiğe baktırırız. Onun da videosunu çekerim lastikçiye giderken. Şöyle umarım kameranın açısı güzeldir. Ona göre çektim. Yani sabitlemeye çalıştım da bu telefon tutacağıyla. Yine iyi oldu. Hiç yoktansa elimde tutmuyorum. Rahatça sabit sabit gidiyor. Aracımızdan bahsedeyim ben. Zaten inceleme videosu vardı YouTube'da. Yayınlamıştım onu. Aracımız i20 2015 model. Manuel, dizel. Yakıt tüketiminden bahsedeyim biraz. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Darıca, Gebze tarafındayım. Yani bu Tuzla'ya yakın İstanbul'da. Yakıt tüketimi şehir içi 4.4 civarında. Zaten onu gösteririm. Ben biraz sakin kullanıyorum. Yani basmıyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi zaten çok böyle aşırı bağırsa bağırsa kullanmıyorum arabayı. Sakin sakin. Ondan dolayı pek bir yakıtta sıkıntım olmuyor. Beni rahatça götürüyor yani. Çok az yakıyor benim için. 4.4. Şimdi bir sol taraftaki petrole girelim. Biz atlayalım yola, yoksa yol vermeyecek kimse. Atladık yola. Şöyle şu karşıdakine gireceğiz. Tamam, girelim biz. Şöyle taksi umarım dikkat eder. Tamam, baktı takside. Şöyle karşıda bir lastikleri kontrol edeyim. Videoyu zaten ben devam ettiririm. Birleştiririm diğer videoyla. Şimdi çünkü burada keseceğim. Şöyle yanaşalım da önce. Araç da böyle durmuş. Yapamayacağız galiba. Evet, yapamayacağız. Bugün yapamayacağız arkadaşlar. Biz geri çıkalım en iyisi. Park etmişler arabalarını ya. Olacak iş mi bu? Neyse. Sonra şişiririz ya da ileride bir petrol de şişiririz. O çok önemli değil. Kayıt alıyor mu? Ben ona bakayım da bir. Camları falan açmadım. Sesim rahat gelsin diye. Ya ben de diyorum araba niye bu kadar sıcak? Soğuğa almamışım klimayı. Sıcakta kalmış. Şimdi hafiften bir Darıca'nın sahiline ineceğiz arkadaşlar. Darıca'da yaşayanlar bilir.
Böyle yayalara öncelik, yayalara <laughs> yol vermek gerekiyor. Yol onların hakkı. Hadi sen de geç, ben kendimi sola atayım. Tamam, Toyota'dan sonra atlayabilirim. Dediğim gibi sakin kullanıyorum. O yüzden yakıt konusunda hiçbir sorunum olmuyor. Zaten arabaya da çok binmiyorum. Diğer aracı kullanıyorum genelde, Megane'ı. Otomatik olduğu için daha rahat geliyor bana. Bir de güzel araç. Hoşuma gidiyor. Bu biraz ufak. Ondan dolayı onu kullanıyorum. Ya ufaklığından değil de aslında. Otomatik olduğu için, daha rahat olduğu için. Yaşım 20. Öyle söyleyeyim. Şimdi hafiften şu sağ tarafta arkadaşlar Darıca Hayvanat Bahçesi. Belki duymuşsunuzdur. Darıca'nın hayvanat bahçesi sağ taraf. Ve hazır yeşil yanıyorken geçelim. Tamam, geçtik biz. Öyle arabayı çok bağırttırmadan devir böyle 2300'lerdeyken falan fazla dikkat etmiyorum ama öyle o civarlarda değiştiriyorum vitesi. Sakin kullanıyorum yani. Zaten göstergede söylüyor bana işte hani vitesi yükselt diye, 2100'lerdeyken yükseltmemi istiyor. Ben de yavaştan yükseltiyorum. Mesela araba şu an 2000 devirde. Bana vites yükselt dedi. Yükselttim vitesi. 53 ile 54'leyiz şu an. Dördüncü vitesteyim, öyle söyleyeyim. Çok arabayı yormadan kullanıyorum. Aracımızın kilometresinden bahsetmedim. Kilometresi kaç binmiş? Bir dakika bakayım ben şuradan. Trip'ten değiştirelim. Şimdi vitesi mesela küçülttüm. Trip'e bakıyorum. 77.300 kilometredeymiş araç. Ya geçenlerde biraz arabayı şey kullandım. Yani birazcık bağırdı araba, seri kullandım. 4.5'a çıkmış. 4.6, 4.7 olmuş ortalama yakıt. Neyse. Şimdi sakin kullanayım, biraz düzelir. Çok yakmıyor ya zaten i20 biliyorsunuzdur. Ufak olduğu için motoru. Bir de dizel olunca iyi oluyor yani. Bir de siz sakin kullanırsanız tamam. Ben hatta kendimi sağa atacağım. Çok basmak istemiyorum çünkü. Sakin sakin kullanalım. Biraz muhabbet etmiş olalım. Normalde lastiğe hava basacaktım. Bahsettiğim gibi. Zaten gittik birlikte petrole. Ama çok da sorun değil. Yani şu an kullanabiliyoruz aracı. Herhangi bir sıkıntı vermiyor. Zaten kadranda da uyarı yok. Lastik basınçlarına bak diye. Ben kendim bakıyorum açıkçası. Sanki inmiş gibi geliyor bana, o yüzden.
Şimdi Darıca'nın sahiline doğru ufaktan çıkıyoruz. Arabayı kasmıyorum. Zaten bakıyorsunuz size <laughs> görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Hatta bağırmasın, bir vites attıralım biz. Rahat çıksın. Normalde şu sağ tarafta hep videoları çekiyorum. Diğer videoları izleyen arkadaşlar biliyor. <laughs> Saatimiz kaç? Saatimiz şu an tam 2. Yani herkes dışarıda neredeyse. 1 ile 4 arasında sokağa çıkma yasağı olmadığı için zaten görüyorsunuz. Millet yollarda sahile gidiyor bu gençlerde. Burada oturan takipçiler varsa, yani burada oturan arkadaşlar varsa öyle muhabbet etmek için birlikte gezebiliriz, şey yapabiliriz. Bir semaver falan yakarız sahilde. Yorumla bırakırlarsa görüşebiliriz arkadaşlar. Şöyle ileride kasis var. Hafiften yavaşlayalım biz. Bak. Çok arabayı da şey yapmıyorum yani, hor kullanmıyorum. Çok değil, hiç kullanmıyorum zaten. Hor kullanılmaz ya. Adamlar umursamadan paldır küldür kullanıyorlar. Görüyorum. Okula giderken mesela şirket araçlarıyla, fabrikanın onlara tahsis etmiş olduğu araçlarla o kasislerden uçarak geçiyor adamlar. Görmeniz lazım. Okullar açılırsa orada da videolara devam ederim. Ben Ankara'da okuyorum. Şu anda İstanbul'dayım. Ailem burada yaşadığı için. Ufaktan kendimizi biraz sola atalım. Zaten arka boş. Kontrol ediyorum aynalardan. Biraz sallanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz değil, bayağı sallanıyor da o yoldan dolayı ya. Kusura bakmayın gerçekten. Biraz fren yapayım ben. Dursun o. Kafa kamerası falan alsam aslında düzelir de. Onu da almak lazım. Daha şu an 35 aboneyiz, 40 aboneyiz. Gerek yok yani. Biraz büyürsek alırız yani. Sıkıntı yok. Biz düz devam edeceğiz. Sahil çünkü aşağıda. Araba pis. Yoksa arabayı da gösterecektim size. Dıştan çekecektim yani arabayı binmeden önce. Öyle başlatacaktım. Ama araba pis olduğu için öyle başlatmak istemedim. Yıkamak da istemiyorum ya. Yağmur yağıyor. Şu an havanın güneşli olduğuna bakmayın. Genelde yağışlı zaten İstanbul. Biraz kamera yamuk duruyor galiba. Ben onu bir düzelteyim. Heh, tamam. Kaç dakika olmuş videomuz? 8.30 mu? Göremedim tam.
Şöyle bir soldan gidelim, o taraftan görün. Normalde aşağıdan iniyordum. Bugün öyle bir detaydan alın diye. Burası otobüslerin güzergahı. Onlar buradan gidiyor genelde. Şöyle yollar kötü ya. Çok kötü yollar. Buralar Darıca'nın meydanı arkadaşlar. Kocaeli Darıca, Darıca meydanı. Kamyonlar da çalışma yapıyor. Aşağıda şey var. Darıca ile Gebze arasına bir Marmaray metro hattı yapıyorlar. Yerin altından geçecek. Biz bekleyelim aracı. Sonra kendimizi sola atalım. Tamam. İşte metro hattı yaptıkları için çalışma var. Sahile mesela giremeyeceğiz. Ama olsun. Bir tur atmış olalım en azından. Fren yapalım da biz. Karşıdan kimin geleceği belli olmaz. Evet, şimdi sol tarafımız sahil arkadaşlar. Boylu boyunca böyle çok büyük bir sahil. Yani çok büyük dediğim normal sahil. Yani biliyorsunuz zaten. Ama şu an giremeyeceğiz kapalı olduğu için. Alt tarafa ineriz. Böyle U çekeriz. Dolaşırız yani. Arabayla bir gazlama videosu olmuş olsun. Seviyorsunuz. Ya ben de seviyordum zaten, o gazlama videoları çok hoşuma gidiyordu. Dedim ben niye çekmiyorum? Ben de öyle bir ufaktan gazlama videosu çekeyim dedim. Ya gazlama değildi aslında bu. Böyle gezinti, sohbet, muhabbet olsun diye. Yollar kötü ya. 10 kere söyledim ama cidden kötü. Zaten etraf bomboş. Fark ediyorsunuzdur. Kimse yok. Normalde buralar hani böyle olmaz. Dolu olur. Ama bahsettiğim gibi istasyon yapıyorlar burada. Şey yapıyorlar. Zaten bahsetmiştim. Darıca Gebze arasına. Bu Citroen ne yapıyor acaba? <laughs> Bizim önümüzden geliyordu manyak ya. Umarım kamera açısı güzeldir ya. Tam ortaya böyle sabitlemeye çalıştım. Buradan girilebilir aslında içeri. Aa, buraya girme yeri varmış. Biz atlayalım da bir dakika. Arkasına bakmadan çıkıyor adam ya.
Böyle durumlarda kornaya basın arkadaşlar. Fark edemiyorlar. Başıma geldi çünkü. Ankara'da geldi. Ben bu şekilde gidiyorum. Adam da geri geri geliyordu. Dedim herhalde bakar. Kornaya basmadım ben. Bir de yavaş geliyordu. Ben de yavaştım. Hızım bundan daha yavaştı, öyle söyleyeyim. 15-20 falan böyle sokak arası. Daha da az. Taksiydi karşıdaki de. Geri geri geliyordu. Dedim herhalde bakıyordur. Ben de yavaş yavaş gidiyorum zaten. İlerledim. Bir baktım adam bana gömdü. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani çarptı adam bana. Ondan sonra uğraştık işte tutanak falan. Tam adam suçluydu. Kabul etti de. Ne gerek var boşu boşuna arabanız hasar kaydı alsın. Gerek yok. Bu araçta olmadı zaten. Bu aracım hasar kayıtsız. Şöyle biz bir U çekelim. Bu aracımda çok şükür bir hasar yok. Diğer bende bir Clio vardı. Onda geldi başıma. Ondan sonra böyle durumlarda zaten gördüğünüz üzere korna falan basıyorum. Fark etsin adam. Şöyle şu kamera açısını da bir düzeltelim, daha güzel olsun. Şöyle iyi gibi. Bu sağ taraf sahil. Yani şöyle göstereyim size. Oh, yandan araba çıkmış. Fark etmedim kamerayı düzelteceğim diye. Sağ taraf sahil. Sahilin bir kısmı. Burada şey yapılıyor. Burada mangal yapıyorlar. Çardaklar var zaten, görüyorsunuzdur belki. Çardaklar var. Mangal yapma yerleri var. Evet arkadaşlar, az önce telefon çaldı. Bir dakika, duymamış olabilirsiniz. Az önce telefon çaldığı için kayıt durdu telefondan çektiğim üzere. Ben zaten bu videoları birleştiririm. Ya da çok uzun olmasın diye iki part da atabilirim. Yani çok uzun olmasın. Az önceki 14 dakika olmuş sanırım. Bunu da ikinci part olarak atabilirim. Yani yüklemesi de sorun oluyor. Şimdi internetim çok iyi değil. Altyapı kötü. Çok uzun sürüyor yüklemesi de. Şöyle bir manzaraya karşı. <laughs> Manzaramız da bu. Çalışmalar yapılıyor. Acaba şu sağ tarafta ne var onu bilmiyorum. Sağ tarafa turuncu direkler yapmışlar ama ne acaba? Telif olmasaydı da bir müzik açsaydık. Gazlasaydık şurada. Abimiz bize bakıyor. Yani telefona karşı konuşuyorum. Arabada kimse yok. Şu yine aynı araç. Uf, biraz kasis varmış ama çok yavaştık zaten. Sorun olmadı.
Hafiften kamerayı düzelteyim ben bir. Tamam, kamera açısı güzel duruyor. Siz zaten yolu görüyorsunuz. Böyle istiyordunuz. Aslında böyle pov sürüş, yani kafe kamerasıyla çeksem benimle birlikte direksiyonu işte aynalara mesela bakıyorum. Onları görseniz daha güzel olur da. Şimdi ekipmanım hiçbir şeyim yok. Telefonla çekmek zorundayım o yüzden. Ama böyle büyürsek arkadaşlar hepsini yapacağım sizin için. Ne olacak sanki? Bu videoyu beğenip like atmayı, yani beğenirseniz <laughs> like atın arkadaşlar. Ama kanala abone olursanız mutlu olurum yani. Like o kadar önemli değil de şu an. Kanala abone olmanız daha önemli benim için. Evet, sakin sakin çıkalım. Bomboş ya etraf. İşte gençler falan var, görüyorsunuz. Görüyor musunuz tam bilmiyorum ama onların gezme saati olduğu için yani şu an çıkabiliyorlar. Bu videoyu sonradan izleyecek insanlar da olabilir. Şu an koronavirüs arkadaşlar. Koronavirüs zamanında olduğumuz için devlet bir kısıtlama getirdi. Saat 1 ile 4 arasında 20 yaşından küçük, bir dakika nasıl anlatayım? 20 yaşından ve 20 de dahil sanırım, onu tam bilmiyorum. 20 yaşından küçük olan kişiler 1 ile 4 arasında çıkabiliyor. Bir de 65 yaş üstü 1 ile 4 arasında çıkabiliyor sanırım. Onu tam bilmiyorum. Beni ilgilendirmediği için çok bakmadım. Kamera bozuluyor. Onu sabitlemeye çalışıyorum. O yüzden yola da bakmam gerekiyor. Biraz sorun oluyor. Şimdi geri çıkıyoruz. Eve doğru gideceğiz. Bir eve gidelim. Çünkü ders çalışacağım. Sınavlar var. Ufak benim için de bir gezme videosu olsun dedim. Bir nefes alayım dedim. Sıkıntı yok abiciğim. Bir gezmiş olalım dedim. Hem ufaktan da bir videomuz olsun dedim. Yayınlarım. Canı sıkılan arkadaşlar var. Çünkü herkes evde şu zamanlarda. Çıkamıyorsunuz. Ufaktan bir video izlersiniz dedim, gazlama. Darıca'yı görmüş olun. <clears throat> İlerleyen aşamalarda şey yapabiliriz böyle. Tuzla'ya falan, Pendik'e, o taraflara gideriz. Yani muhabbet olur bizim için. İzmit'e çıkarız. İzmit'te çünkü burası. Bir saatlik yol. Yani hepsini yapabiliriz arkadaşlar. Ben mesela genelde okul için evraklar vesaire bir şeyler gerekiyor. Onun için Ankara'ya gidiyorum. Kameramız yamuldu.
Duster dayanamadı arkadan. <laughs> Atladı arkadaşlar. Okul için Ankara'ya gidiyorum. Ya ben bilerek yavaş gidiyorum şu an. Muhabbet ettiğimiz için biraz video hem uzun olur. Siz etrafı görmüş olursunuz. Ben zaten her gün buradayım. Evim burada. Ankara'ya gidiyorum okul için. Arada bir yani sürekli değil de. O zaman bir video gelebilir mesela. Uzun yol videosu. İstanbul-Ankara arası tarzında. Yolumuz boş. Geçebiliriz. Kasisten zaten yavaşız. Geçtik rahatça. Hafiften bir vites attırayım ben artık. Ya kamera çok yamuluyor. Şu sabitleyici biraz sıkıntılı. Ona bakacağım. Gevşemiş galiba. Düzeltmeye çalışacağım birazdan. Zaten geldik sayılır. Videoyu bitireceğim bir 2-3 dakika sonra. Sağdan sağdan gidelim sakin sakin. Çok sallanıyor. Daha vites düşüreyim öyle gidelim. Ayarlayamadım bir türlü. Şu Mercedesler de çok iyi ya. Ama işte <laughs> uçuklar. Uçmuş piyasa. Ben sakin sakin gidiyorum da arkamdaki araç ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Siz göremiyorsunuz tabii. Ben aynadan bakıyorum. Yanımdaki araç da yavaşladı. Tamam, o bizi geçti. Şöyle biraz yolun sesini dinleyin dedim. Etrafı görmüş olun sakin sakin. O yüzden ben biraz sessiz kalayım. Biraz anın tadını çıkaralım.
Şu kamerayı düzeltemiyorum cidden, çok sinirlendim ya. Ufak bir yerden geçtiğimde bile kamera bozuluyor. Yani kamerayı düzeltmeye çalışıyorum, o zaman da hakimiyetim gidiyor. Hani aynalara bakamıyorum. Kaza da yapmak istemiyorum. Yani <laughs> ne gerek var kaza yapmaya. Şu sağ tarafta da arabayı yıkayabiliriz. Ya bir video daha çekebiliriz öyle. Vardı zaten i20 yıkadığım bir video ama ya izlenirse videolar, biraz kanalımız büyürse, kanalımız diyorum çünkü hepimizin, yani bizim kanalımız, aile olacağız şurada. Kanal biraz büyürse her türlü içerik gelir zaten. Çok şükür altımızda araba var. Dolaşırız, istediğimiz yerlere gideriz. Yol dörtlü yapmış, orada bekliyor ama şimdi sağa döneceğiz. Ben eve geldim çünkü. <clears throat> Tekrar sağa dönüyorum. Evim sağ tarafta. Neymiş bu? Mercedes miymiş? Bayağı iyi. Evet. Bayağı iyiymiş. Bu yol da aşırı bozuk. Şimdi kamera yamulacak. Yani ters bile dönebilir, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yol çünkü çok kötü. Şimdi başlıyor. Ben tutayım da kamerayı. Şöyle düzeltmem lazım. Hele burada. Şu an ekran yamulabilir yani. Çok sakin girmeme rağmen gördüğünüz gibi her tarafı eşmişler. Şimdi arka lastik de oy. Evet. Uyarı geldi. Şarj bitiyormuş.
Sağa sola bakalım, serbest. O zaman geçebiliriz. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanala abone olursanız mutlu olurum. Şöyle bir durdurayım da arabayı. Videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.